Denetimi hakkında soru önergemi okumak istiyorum. Son günlerde ulusal ve yerel basında sıkça yer alan haberlere göre İstanbul'da yapılan denetimler sırasında ekmek fiyatlarının resmi gramaj ve fiyat tarifelerine uymadığı, farklı ilçelerde yapılan ölçümler sırasında 270 gram olması gereken ekmeğin umumiyetle bu ağırlığın altında çıktığı, 2 TL'ye satıldığı, tüketicilerin zarara uğratıldığı ve haksız kazanç elde edildiği tespit edilmiştir.
Ya var ya, ben şeyi anlamadım. Neyse.
Ayrıca bazı işyerlerinin gerekli sağlığa uygunluk koşulları taşımadığı, paketleme ve servis kurallarına uymadığı ve halk sağlığının tehlikeye atıldığı gözlenmiştir. İlçemizde ekmek üretimi yapan fırın ve pastaneler hem fiyat ve gramaj uygunluğu hem de pandemi koşulları göz önüne alınarak iş yeri sağlığına uygunluk kuralları, paketleme ve güvenli servis bakımından Ümraniye Belediye'miz yetkililerince denetlenmekte midir? Yukarıda soruların cevaplandırarak grubumuza yazılı olarak bilgi verilmesi için önergemizin başkanlık makamına havalesini arz ederim. Saygılarımla Sayın Başkan.